Kanalımıza hoş geldiniz.
Gelin.
Bugün Yusuf'la tatile gidiyoruz değil mi Yusuf?
Tatil gözlüklerimiz tamamlandı.
Şey ama bavul almadık ki.
Bavullarımız tamamlandı.
Allah'ım, bavulları unutmuşuz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Neyse tamam, böyle de gideriz. Bizim bavula ihtiyacımız yok değil mi Yusuf?
Evet yok. Hadi neye bineceğiz? Yok neredeyiz? Heh.
Hangisine binelim?
Sen seç bakalım.
Hadi şuna binelim. Ya da ona değil, ona değil.
Hadi şunu.
Gel gel. B'ye, B'ye. Ya da B'ye değil, B'ye değil, B'ye sakın binmeyin. Kimse yok kapıda. Yani onda. Kimse yok.
Yok ki.
Ben kimsesiz bir yere girmem.
Hadi. Evet, evet.
Buradayım.
Sen. Şu anda çok büyük bir şey var.
Ha şuraya, kapı C, kapı C.
Tamam.
Hadi gir. Girdin mi Yusuf?
Dur, gireceğim.
Yusuf girsene.
Heh, girdim.
Aferin sana. Hadi bakalım.
Başkası gelmiyor. Heh.
Heh, tamam hadi.
Vagondan çıkacağım.
9, 8, ne?
8.
Çıkmadın ki. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Gidiyoruz. Woohoo!
Arkadaşlar geldik.
Hadi bu Cennet.
Buradayım, buradayım. Sen neredesin asıl? Kaptan bir şey diyor ama hiç umurumuzda değil.
Heh, benimki burada. Cennet seni buldum ben.
Benimki 7'de.
Benimki
Seninki?
bu.
Seninki o mu?
Benimki burası.
14'e. Ya Yusuf'la bizi yine ayırdınız. Ha, 7'de 7'de.
Umarım birisi benim yanıma gelir. Umarım ya.
7'de. Oy. Otursana. Otur. Otur karakter. Hı, tamam oturdu.
Ben de oturdum.
Ne zaman geleceğiz?
21 saniye içinde uçak kalkacak. Cennet, bavullarımız hazır.
Tamam.
Ama bizim bavulumuz yoktu.
Ama bizim bavulumuz yok.
Ben bir tane bavulumu getirdim. O da senin eşyalarında da var.
Ha, benim eşyalarımı gizlice mi karıştırdın sen?
Yok yok, hiçbirisine dokunmadan aldım.
Dokunmadan almak. Ne kadar saçma. Neyse hadi. Uçak kalkıyor.
Neyse ya. Uçak kalkıyor. Oo, oo,
Zaten oturdum, of, gider misin?
uçak sallanıyor.
Aa!
Ben niye kalktım? Otur, otur, otur. Heh.
Otur, otur.
Oturdum.
Otursana. Heh, oturdum. Oh, vallahi bir şey oluyor.
Aa, bir şeyler oluyor. Neler oluyor? Yusuf, ışıklar sönüp gidiyor.
Cennet neredesin kardeşim?
Ben buradayım. Görmüyor musun beni?
Geldim. Senin yanına geleceğim.
Aa, aa, ben yuvarlak çiziyorum. O yuvarlak, o yuvarlak, o yuvarlak.
Geliyorum. Kaptan ne oluyor? Kaptan ne oluyor?
Kaptan ne oluyor? Sen delirdin mi? Bu açak lanetli mi? Aa, kaptan neredesin? Seni bulacağım vallahi kaptan.
Kaptan. Ben kaptanın yerini biliyorum.
Açılmıyor da kapı.
Beni takip et Cennet.
Açılmıyor kapı.
Kaptanı buldum. Kaptan sen gider aptal şey. Oho.
Oh my god diyorsun. Allah'ım, orada birisi var.
Oh my god.
<gasps> Canavar mı o? Allah! Aa, Yusuf, buradan nasıl kurtulacağız?
Neredesin Cennet? Oo, canlandı canlandı. Allah.
Canlandı mı? Aa, koşun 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 koşun.
Allah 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 Allah.
Koşun ya, bir günde normal geçsin günümüz. Hep macera, hep macera. Bir günde normal geçsin. Aa! Aa, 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 aa.
Allah. Cennet neredesin? Burada. Aa! Cennet neredesin? Cennet. Aa!
Allah!
Aa!
Ya bir nasıl korkutuyor, nasıl korkutuyor insanı?
Cennet. Nerede çıkarmış?
Aa!
Aa!
Lan nerede?
Allah! Allah!
Yusuf, iyi yer bulduk ha. Şimdi nasıl gelsin buraya?
Gel.
Neyse. Aa, buraya mı geldi? Buraya mı geldi?
Allah, elim koptu, elim koptu, elim koptu.
Buraya mı geldi? Buraya mı geldi?
Gelmedi, gelmedi.
Ha, buraya yaklaşıyor.
Aa, geldi buraya.
Kesin buraya Aa, buraya geldi. Aa, buraya geldi. Canım azaldı, canım azaldı.
Allah!
Aa, kaçın.
Korkuyorum ben. Aa!
Aa.
Aa!
Ya üçüncü yer yok mu? Üçüncü taraf yok mu? Üçüncü kapıyı yapsaydınız. Kaç artık. Oh, ışıklar geldi.
Allah, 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 abla neredesin?
Işıklar geldi sonunda.
Cennet, Cennet. Yanına geleceğim, yanına geleceğim.
Yusuf neredesin?
Cennet, tam arkandayım.
Ha?
Allah, Allah.
Tamam, ben çok korktum.
Cennet, ben çok korkuyorum. Ben çok korkuyorum.
Ben de yuvarlak çizelim.
Ama hemen bence koltuklarımıza oturalım.
Hadi hadi hadi, oturun oturun. Acaba biz niye kalktık?
Ah, pizza!
Pizza!
Pizzalina.
En sevdiğim yemek. Yedim. Aa, nasıl gidiyor öyle? Aha, tek elinde tutup kaldırıyor.
Ben yemeğimi
Pizza.
sonra saklayacağım. Ya da neyse şimdi yiyelim.
Yemek servisi GG olmuştur. Aa, nereye gitti? Ben yedim bile.
Ben nerede olduğunu biliyorum Cennet.
Neyse.
O burada. Bak.
Hı hı. Evet.
Onlar burada.
Biliyorum biliyorum orada oturduklarını.
Hadi. Heh, benim tam yanımda.
Arkadaşlar bakın burada oturuyorlar.
Aa, iki tane kız var. Ah, Cennet bak. Cennet bak. Yalnız
<laughs> Bir tanesi yamuk oturmuş. Ha şimdi.
düz oturmuş. Neyse hadi koltuklarımızı atalım.
Tamam. Pilot bir şey diyor. Ya pilot çılgın mısın sen? Delirdin mi? Bizi niye böyle maceralara sokuyorsun?
Ya Cennet neden bu uçağa bindik?
Bayağı korkuttun bizi. Aslında bizim köye de gidebilirdik değil mi Yusuf?
Ben anneannemi izledim. Anne annemi istiyorum ben.
Ya biz çok büyümedik mi anneannemiz için?
Vurmasana. Ben de sana vuracağım.
Aa. Ay.
Oo, bu bir şey oluyor. Bir şey oluyor.
Yine bir şey oluyor. Ha, uçak kalkıyor, uçak kalkıyordur.
Çakma kalkın.
Yine kalkıyoruz. İnşallah uçağa yine bir şey olmaz.
Aa, bu sefer daha gürültüyüz. Diyor.
Bak bir şey diyeceğim. İçimden biri suyu...
Aa!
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 Lan!
Bir şey oldu. Bir şey oldu.
Bir şey oldu, bir şey oldu. Bir şey oldu. Canımı azalttı bir şey. Allah!
Aa!
Aa!
Allah'ım canım azaldı. Canım azaldı. Canım azaldı.
Yanıyor, yanıyor. Her yer yanıyor.
Her yer yanıyor.
Oh hayır.
Allah.
Hayır. Benim daha ölmemem lazım. Açılmıyor.
Ah! Ah!
Aa!
Cennet şişme botları tak.
Ben taktım.
Ben de taktım. Neredesin Cennet? Heh, buradasın.
Aldım ben Yusuf.
Buradasın. Buradasın.
Neredesin?
Tam arkandayım. Tamam.
Benim canım çok azaldı.
Benim canım az kaldı. Aa, ikimizin canı da aynı. Bak.
Aa evet. Sayılır yani. Benimki daha az. Benimki daha az.
Aa, biz neden bahsediyoruz? Aa, bir şey oluyor. Bir şey oluyor.
Aa, gözlerim.
Aa, bir şey oluyor.
Gözlerim acıyor Yusuf.
Da.
Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Au!
Cennet buraya gel. Cennet. Ah, ölüyorsun. Ölüyorsun. Hayır hayır. Oraya değil. Oraya değil. Cennet oraya değil.
Hayır.
Oraya değil. Oraya değil. Oraya değil.
Gitmiyorum. Gidemiyorum.
Oraya değil. Şu, ah, ana. Ana.
Aa.
Bir dahaki sefer beni takip edersin.
Arkadaşlar Yusuf'la biz başka bir zaman tekrardan buraya gireceğiz ama şimdilik bu kadar olsun videomuz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ay kapatamadım. <laughs>